Aslanım, evimin direği. İyi misin?
İyiyim Nergis'im, iyiyim. Hafifledi.
Hadi inşallah.
İnsan bir çıkarsan enişte böyle bir falan olsa olmuyor değil mi? Tamam, haklısın.
Ada, Ada. Ada, kuzucuğum.
Heh, alo. Teyzoş ne oldu? Eniştem iyi mi?
Ee, iyi şimdi. Ay vallahi kalp krizi geçiriyor sandık, ödümüz koptu. Neyse, gazmış gaz. Hafifledi şimdi, iyi enişte.
İyi iyi çok şükür. Tamam.
Adayı bir ver abla, bir şey diyeceğim.
Ta, dur, dur teyzen istiyor. Öptüm kuzum.
Ver, bir şey diyeceğim, geleceğim. Alo.
Efendim teyzoş?
Efendim teyzoş. Sen gel eve, ben sana teyzoşu göstereceğim. Konuşmamız lazım acil.
Ne oldu, ne konuşacağız?
Sen eve gel, bir ne konuşacağımızı görürsün. Tamam mı? Teyzoş, teyzoş. Hmm. Kapat hadi.
Tamam, bay bay. <laughs>
Hoş geldiniz.
Ada? Ha, Tuğçe Hanım. <laughs> Hadi bak Bora Beyler orada oturuyor. Hadi git sen yer kap Rüzgar. Hadi yer kap, koş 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 koş. Hadi.
Ee, selam.
Rüzgar.
Ya Tuğçe'yi de davet etmişsiniz patron. İlle sen de gel dedi. Ben de kıramadım onu. Ne haber dostlar? Nasıl gidiyor Meltem Hanım?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İyi gel. Gel otur sen de.
Böyle mi geçeyim?
Tabii öyle geç.
Tamam peki. Meltem Hanım nasılsınız?
Bornoz da gördüm ya evinde, odasında.
Nasıl bornoz yani? Ne, bornoz derken?
Tuğçe Hanım şimdi siz bornozun şekline, modeline mi takıldınız? Bu mudur konu yani? Bornoz diyorum, bornoz hani böyle duştan sonra giyilen, suyu emen, çeken, içinde bir şey olmayan hani sen Sen çok terlemişmiş de bir duş alayım demiş de ne varmış bundaymış da.
Ay, ne diyorsun? Hadi size bak sen. Sen daha yeni geldin, dün bir bugün iki, ne demek duş almak?
Tuğçe Hanım, bu kadın başka. Bu fena. Yani öyle Fulya gibi değil. Fulya'nın derdi belliydi. Onu böyle kolay paket ettik, yolladık. Ama bu, bu aynı zamanda ajan.
Ada ajan majan değil, sen de abartma.
Eh, görürsünüz siz. Siz görürsünüz, ajan bu. Ajan, ee, şuraya yazdım, ajan bu kız. Tabii. Bu tam donanımlı, bu tam nitelikli bir düşman.
Evet.
O yüzden, o yüzden bu biraz zor olacak. Yorulacağız ama vazgeçmek Pes etmek Sonu ne olursa olsun mu?
yok. asla. Olsun.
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 Olsun, yes be. Yes.
Tamam hadi gidelim.
Canım.
Ha.
Tuğçe Hanım ya.
Ne?
Bunlar acaba şey yapmış mıdır?
Ne? Ney?
Şey.
Yani Bora'yla Meltem...
Aa! Son. Yapmayın öyle, elinizi kolunuzu ileri geri yapmayın. Yapmayın öyle Tuğçe Hanım. Ay, kötüyü çağırmayın. Çağırmayın kötüyü. Öğrenmemiz lazım. Öğrenmemiz lazım.
Nasıl öğreneceğiz?
Anlarız şimdi. Hadi anlayalım.
İyi hadi.
Hadi. Hadi girelim. Hadi.
Meltem, canım sen gel istersen böyle otur. Hadi kalk.
Neden?
Klima var arkamda, tam arkanda. Duş aldın ya sen. Hani daha yeni ıslak saçların malum. Çarpmasın.
Yani çok teşekkür ederim canım. Ben böyle iyiyim. Boracığım.
Bora Bey. Bey.
Biz çocukluk arkadaşıyız. Senin için sakıncası var mı Bora? Dil alışkanlığı olmuş da kusura bakma.
Yok yok, ne sakıncası olacak? Bu arada bilirsin.
Kopsun, dilin kopsun senin.
Hı?
Ee, Bora Bey ama siz iş kuralları gereği yani dikkat ediyorsunuz ya böyle şeylere. Bey demek lazım, bey desin.
Sen benim işime karışma hadi. Benim işime karışma hadi. Afiyet olsun.
Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim. Söylüyorum ama bozulmaca yok.
Hadi Allah aşkına söyle artık hadi. Hadi söyle. Heh.
Bora çocukken bana aşıktı.
Ee, nereden çıktı şimdi bu Meltemciğim?
Ya ne olacak ki, ikimiz de çocuktuk sonuçta. Hiç unutmuyorum, bir gün plajdayız. İkimiz böyle kumdan kaleler falan yapıyoruz. Bir tane daha çocuk vardı ama adını hatırlayamadım şu anda. O da bana aşıktı.
<laughs> Herkes de sana aşık galiba o bölgedeki.
Başka kız yoktu herhalde. Yokluktan ne yapsın erkekler? Erkekler böyle işte. Nefes alsın yeter.
Hadi.
Hepsi böyle işte.
Neyse bu çocuk uzaktan bakıyor. Biz böyle Bora'yla kakara kikiri. Sonra çocuk geldi yanımıza. Bir tane tekme attı kumdan kaleye. Sonra ben çok sinirlendim. Çocuğun peşinden gittim. Çocuk da benden iki yaş falan büyük. Yani çocuk beni bir itti. O <laughs> üstüne düştüm.
Diyor ya kenarı.
Ya ama Bora'yı görmeliydiniz. Çocuğun üstüne bir uçtu. Hala gözümün önünde.
Gözün çıksın senin inşallah. Gözün çıksın.
Ya gerçekten Bora'nın dediği kadar varsın. Mırmır ne diyorsun?
Atlar Bora Bey. Üstüne sever.
Ne?
Çocuğun üstüne atlamışsınız ya.
Evet. Evet, afiyet olsun.
Ee, Meltem Hanım, Amerika'da ne kadar kaldım demiştiniz?
Çok uzun yıllar, çok çok.
Ne kadar uzun yıllar çok çok.
Git gel yaptım tabii ama altı yedi yıl olmuştur. Ya genelde New York'taydım. Yani New York'taki gün batımı bir başkadır. Böyle çıldırtıcı.
Vallahi Allah'ın güneşi aynı güneş burada da batıyor. Biz çıldırmıyoruz. Siz çıldırıyor musunuz?
Ben hiç çıldırmıyorum. Ben çok sakin karşılıyorum mesela.
Yani abartıyorsunuz yani saçmalık. Bunlar hep yabancılara özenmek. Özentisiniz siz. Özenti.
Bu kadının her dediği bana batıyor.
Sana mı bana mı? Sana mı bana mı?
Bora sen de New York'ta okumuştun değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
New York'u bilmem Meltem Hanım ama yani Provence da gerçekten inanılmaz bir yerdir. Yani muhteşem bir gün batımı vardır orada. E, Fransız Rivierası'nı da tek geçerim gerçekten. Çok kıymetli yerler, inanılmaz yerlerdir.
Ee, Rüzgar Bey, Riviera bu bizim zeytinyağı Riviera mı?
Efendim?
Ben onu biliyorum sadece siz Riviera'da ya. Gittiniz mi oraya? Ne zaman gittiniz siz oraya?
Ee, ben iki sene önce gittim. Evet, iki sene önce gittim ben.
İki sene önce. Ne güzel. Kıza hava atacağım diye sallıyor.
Sen nereden biliyorsun salladığını?
Ya bu... Bunda Riviera tipi yok. Tabii bu sızma, süzme o tiplerden bu. Aa, biz bir lavaboya mı gitsek?
Ha, evet gidelim. Müsaadenizle.
Tabii tabii müsaade sizin.
Boracığım.
Gidin bir hava alın gelin.
Hadi.
Meltem, Meltem sen gelir misin? Gelmezsin sen, ye, daha ye.
Hadi gidin siz. Gidin bir rahatlayın, bir nefes alın.
Ee, tuvalet şurada, şuraya doğru gidelim. Şuradan şöyle, şöyle gittik biz.
Ya size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun lütfen, lütfen buyurun.
Ya tabii kadınca bir his ama arkadaşlar benden çok hoşlanmadı galiba.
Ha, e, yok yok olur mu öyle şey canım? Yok öyle bir şey, merak etme.
Ya özellikle Ada. Önceden senin asistanınmış.
Asistanımdı önceden.
E şimdi ne oldu da Tuğçe'nin asistanı?
Ee, biz bir kahve mi söylesek?
Olur patron.
Yemekler de bitmek üzere, ondan sonra hemen kahve içeriz, rahatlarız ha. Hadi bir garsona seslen sana zahmet. Beş tane.
Affedersiniz, bakar mısınız lütfen?
Ye ye sen de ye, bitir. Yemeğini bitir.
Tabii hep böyle olur zaten. Hep böyle olur. Ne olur? Yazlıkta tanışırsın, güzel güzel vakit geçirirsin. Kumsalda gitar çalarsın. Kesin Bora Bey çalmıştır.
Ha, kesin çalmıştır bir de.
Kesin çaldı. Sonra bu ya yazlığı satmışlardır ya Amerika'ya okumaya gidersin. Sonra birden bir ayrılık olur.
Ee,
Yıllar sonra karşılaşırsın.
sonra?
Bakışırsın, gülüşürsün, elleşirsin, fingirdersin derken sonra...
Sonra?
Sonrası bre pehlivan. Tabii. Öğrenmeliyiz Tuğçe Hanım. Fan fini fini fan. Oldu mu olmadı mı öğrenmeliyiz. Öğreneceğiz.
İyi de nasıl öğreneceğiz?
Benim aklımda var bir şey.
Ay asıl ben şeyi anlatmadım, çok komik. Bora hatırlıyor musun karate maceramızı?
<laughs> Sen deyince aklıma geldi bak şimdi.
Ne karatesi?
Ya küçük bir spor salonu vardı, karate kursu. Bora da öyle şeylere çok meraklıydı. İşte oraya gitmeye başladı falan. Orada öğrendiği şeyleri benim üzerimde deniyordu. Kum torbası gibi olmuştum yani.
Bak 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 hareketlere bak bak.
Gereksiz gülüşler.
Hazırladım. Arkadaşlar, siz nereye kayboldunuz? Neredeydiniz acaba?
Ay nerede kaldım? Ha şey. Bora beni bir fırlattı. Diyorum yapma Bora, canım yanıyor. Yok dinlemiyor. Pozisyonlar üstümde deniyor. İlla yapacak.
Ama, ama sen de bayağı istekliydin. Kabul et. Yani çok hırpaladım eyvallah ama sen de istekliydin, kabul et.
Aa tabii istemem yan cebime koy.
Aa ben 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 neler duyuyorum şu an?
Vallahi müthiştim Bora gerçekten. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
E tabii. Yaşayamazsın. Zaten yaşayamazsın Meltemciğim. Yaşayamazsın.
Ya bu nasıl bir edepsizliktir ya? Ne anlatıyorsun sen? Bora, Bora Bey maşallah siz de gülerek eşlik ediyorsunuz. Bu, bu nedir yani burada? Hanım, hanım, Meltem Hanım. Sizin meslekte ne gelişmiş ya? İçinde at koştur.
Ada, ne anladın sen? Yani sen bizim konuştuğumuzdan ne anladın? Ben anlatayım sana bak ne olduğunu.
Aa, anlatma.
Ben küçükken karate kursuna gidiyordum. Sonra da Meltem'de öğrendiğim pozisyonları deniyordumu anlatıyor Meltem. Küçüklük. <laughs> Küçüklük.
Karate mi?
Evet, karate.
<laughs> Siz dövüyordunuz yani.
Eh.
Oh, elinize sağlık.
Ha, dövüyor muydum bilemeyeceğim artık. Erkek çocukları hoşlandı, kızların saçını çekiyor falan. Yani onun gibi bir şey.
Tabii. Onun gibi bir şey. Onun gibi.
Ben saçını başını bir olacağım. Az kaldı. Az kaldı.
Patron, patron biz bir dejavu mu yaşıyoruz? Bu iş öyle fulya olayına dönmez değil mi?
<laughs> Aman Allah korusun Rüzgar, ağzını hayra aç. <laughs>
Allah korusun, Allah korusun. Ama kadın kadının kurdu.
Ne?
Efendim?
Ne dedin sen?
Bir şey demedim ben ya.
Bir şey dediniz Rüzgar Bey. Kadın kadının kurdudur dediniz.
Yok canım.
Yok, o lafın doğrusu şu. Kadın kadının yurdudur. Sen anlamazsın <laughs> Rüzgar Beyciğim. Meltem, ne oldu? İyi misin sen? Sen mi üşüdün sanki? Aa, tabii ıslak saçlarla dışarı çıktın, üşüdün. Dedim ben sana evde dedim, burada dedim, hep dedim.
Duş almak zorundaydım canım.
Duş almak lazım zaten tabii şey, havalar çok sıcak ya. Duş almak lazım. Neden zorundaydın?
Ne oldu, çok mu merak ettin? Aşırı terledim, oldu mu?
Bora Bey siz?
Ne ben Ada?
Siz, siz de terlediniz mi? Sıcaklar etkiledi mi sizi de?
Ne demeye çalışıyorsun? Anlamadım.
Yine erkeğin soruya soruyla cevap verdiği anlardan bir tanesindeyiz.
Patron, ne oluyor?
<laughs> Anlasam hiçbir fikrim yok Rüzgar. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ee, yavaş yavaş kalksak mı artık? Kahvelerimiz de bittiğine göre.
Hadi, hadi yeter.
Olur.
Hadi bakalım.
Ah, boynum.
Meltem? Ne oldu Meltem?
Ay kas katı kesildi.
Hava kasmaktan kas katı kesildi tabii.
Klimadan oldu galiba ya.
Galiba.
Klima, ya bak klima arkamdan sana bir çarptı şimdi, doğru. E dedim gel buraya otur dedim sana. Dinlemedin ki, dinlemedi, hiç laf dinlemiyor. Hiç Tuğçe Hanımcığım hiç laf dinlemiyor ya. Küçük çocuk gibi, ay. Şimdi hiçbir şey olmaz. Sen şimdi eve gidersin, sıcak bir duş alırsın, bir ağrı kesici, bir kas gevşetici derken zımba gibi olursun. Hadi kalk evine git kalk.
E, yok. Yok yok Meltem sen bizimle geleceksin.
Bizime derken?
Bize, bizim eve.
Bizime de.
Çok pardon, hesabı alabilir miyiz? Meltemciğim, canım sen iyi misin?
Ay çok kötü, çok çok.
Aman.
İyi iyi iyi. Maşallah yok yok bir şey olmaz. İki vur bakayım şeyine.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.